Buraya gelinceye kadar böyle bir şeyle karşılaşabileceğimi çok umut etmiyordum.
Haydi gel CanikFest'e, başlasın bu şenlikler.
CanikFest başlasın.
Karadeniz bölgesinin en büyük festivali, bilim festivali.
Kodla hayal et, robotlarla yarış. Karadeniz coşar neşe.
En köklü ve kalıcı yatırım eğitime yapılan yatırımdır.
Oyunla ve şarkıyla çocuklar.
Samsunsporlu olduğum için abi her yerde koşa koşa atmadık adım bırakmadım sahnede. Formayı aldığım için çok mutluyum abi. İnan Teknofest'ten bir farkı yok gibi.
Haydi gel CanikFest'e, başlasın bu şenlikler. Bilimle sanatla dolsun bütün kalpler. Kodla hayal et, robotlarla yarış.